Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber okula dönüş sabah rutini çekeceğim arkadaşlar. Şu anda saat yedi on iki geçiyor. Şimdi hazırlanalım. İlk önce lavaboya gidip elimizi yüzümüzü yıkayıp giyinelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Biraz yankı falan olabilir. Çok kendimi yorgun hissediyorum. Bu arada saçlarım örtüktü. Bence oldu. Hadi saç. İlk önce yüzümüzü bir yıkayalım arkadaşlar. Şöyle yapayım ben. Evet arkadaşlar, yüzümü ha. Odaklayamadım. Garnier'in Aktif Saf yoğun bakımını yapacağım şimdi yüzüme. Gerçekten çok güzel, yüzü falan ferahlıyor yani.
Evet, şimdi yatağımızı toplayacağız.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat
Evet arkadaşlar, şimdi yatağımızı topladık. Kıyafetlerim, giyecek olan kıyafetlerim hazır. Şimdi ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Kahvaltı yapacağız daha. Havaya bakalım bir gelin. Evet. Çok sessiz. Hava gayet güzel, biraz serin hatta ben bence. Örtelim camı, daha sonra açarız. Çünkü soğuk geldi. Şimdi arkadaşlar ben üstümü giyip geliyorum. Arkadaşlar annem şu anda kıyafetlerimi ütülüyor. Ütülüyor. Ee, şimdi örgülerimi nereden takacağız? Şimdi takalım arkadaşlar. Bunlardan ben ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl güzel olacak mı? Şöyle çok güzel boncuklar. Tamam, şimdi takalım. Hangilerini takalım? Bence şu büyüklerden takalım.
running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the high life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time.
Living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah. I feel so on fleek. Forget who we are. Let's
Arkadaşlar biz bunları yapıp size göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi üstündeki giydim. Şöyle bir tişörtüm var. Şöyle pantolon var. Pantolonumu Fırla'dan almıştım arkadaşlar. Çok rahat. Bunu giydim. Şimdi çorap giyip kahvaltıya. Evet arkadaşlar şimdi takı seçeceğiz. Aslında şu bilekliğimi takmak çok istiyorum. Takacağım yani. Baksanıza çok güzel şöyle. Çok hoşuma gidiyor bileklik. Bir tane bileklik takacağım. Kolye, küpe takmayacağım. Bir tane yüzük takabilirim. Şunu en son takarız. Evet. Şöyle kelebekli yüzük. Bir de bunu takalım arkadaşlar. Bence bu kadar yeter takılarımız. Bir de bilekliğimi takacağım. Şöyle. Şimdi kahvaltıya gidelim.
dance until dawn. Music on repeat. You can beat this feeling. Beat this feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and caught up in the moment. Feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Cause we got the sunshine, sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Hey, cause we got the sunshine, sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers.
Arkadaşlar şimdi asansöre bindik. Yüzüm çok güzel. Asansöre bindik, şimdi gidiyoruz.
Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling.